Tuncay Mollaveisoğlu, yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir, Cumhuriyet. T L görünümlü dolar. Erdoğan'ın seçim planı erken patladı. Bunu da başardılar. Türk lirasını doların yeşiline boyadılar. Artık bankalarda yatan T L'yi Amerikan doları gibi görmemiz mümkün. Adı T L ama kazancı dolara endeksli. Uzmanlar buna dolarizasyon diyorlar. Ekonomiye, mevduatlara, T L'ye doların hakim olması. Sarayın faizi düşüreceğim inadı ekonomiyi iki ayda perişan etti. İşsizden işverene, memurdan esnafa, tüm kesimler dolara bağlı yaşanan fiyat artışlarının altında ezildi. Ekonomi biliminin gerçeklerinden kopan iktidar, tüm maliyeti halkın üzerine yıkarak inadından çark etti. Şapkadan yine tavşan çıkardılar. Bir cümleyle özetleyeyim. Erdoğan bankada T L mevduatı olanlara merak etmeyin, T L'de kalın, döviz farkından kaynaklanan zararınız olursa, yani döviz faizden daha çok kazandırırsa bu farkı size ödeyeceğiz dedi. Yani bankalardaki tüm T L'yi dolar yaptı. Paranız T L ama dolar muamelesi görecek. Faiz getirisi doların yükseliş sürecine vidalandı. Saray diyor ki, ey zengin vatandaşım, ey para babası kardeşlerim, paranı T L ile faize yatır, aklın dolarda kalmasın. Ben varken zarar etmezsin. Paranı faizden çekmek istediğin gün T L faizinden memnunsan al git. Ananın ak sütü kadar helaldir. Dolara yatırsan daha çok kazanma olasılığın mı vardı? O da garantide. Dolar daha fazla getiri sağlarsa gel bana. Dolar getirisi kadar parayı ödeyeceğim. T L'nin faiz oranı dolara bağlanınca yeni ekonomik modelimiz ortaya çıktı. Dolar garantili havalimanı, köprü ve hastaneden sonra dolar garantili T L'miz oldu. Şimdi şaka gibi ama doları düşürdük diye kutlama yapıyorlar. Özel troll orduları, besleme fedailer, sosyal medyada kurgu haberlerle konu üzerinden hedef gösterip saldırı düzenliyor. Doların on sekiz T L'den gerilediği nokta, T L'nin aşırı değer kaybettiği gerçeğini örtmüyor. Öldürmüyoruz, süründürüyoruz diyorlar. Ekonominin kitabını yazanlar bir mucizeye daha imza attı. Dünyada eşi görülmemiş şekilde hem faizi hem de dövizi artıran yönetim olarak şimdiden tarihteki yerlerini aldılar. Seçim ayarlı ekonomik bomba erken patladı. Son iki gündür yaşadığımız çalkantı A K P'nin seçim planıydı. Erken patladı. Zamanı bir yıl öne çekmek zorunda kaldılar. Açıklayayım. İktidarın dövizi bilerek yükselttiğine şüphe yok. Bunu bir model gibi yutturmaya çalıştılar. Plan şuydu. Faizi indirirken döviz yavaşça yükselecek. Faize karşıyım diye muhafazakar seçmene şirin görünme çabası.
Türkiye ucuzlayacak, doları olan satış ve pazarlama için memlekete akacak. Dolar karşısında değersizleşen ülke varlıkları arkası belli olmayan fonlara satılacak. Döviz girişiyle cari açık kapanacak, ihracatçı rahatlayacak. Vatandaşlar hem memleketin durumu hem bireysel geçim derdiyle travma içinde yaşayacak. Korku ve panik havası egemen olacak. Bu sayede A K P seçmenin siyasal tercihlerini korku üzerinden yönetip yönlendirecek. Seçime yaklaşınca Erdoğan önceki akşam yaptığı müdahaleyi yaparak doları tek haneye kadar düşürecek. Para basıp piyasaya sürecek. Emekliye, memura yüksek zam yapılarak bir yalancı bahar yaratılacak. Bu yalancı baharın yıkıcı sonuçları ortaya çıkana kadar baskın erken seçime gidilecek ve halk kötüyü çabuk unuttuğu için seçim tekrar kazanılacak. Peki ne oldu? Evdeki hesap çarşıya uymadı. Dolar beklenenin çok üzerinde bir hızla yükseldi. yirmi T L'yi aşması an meselesiyken iktidar tüm dediklerini yuttu ve yeniden T L'ye yüksek faiz getiri güvencesi verdi. Önümüzdeki yılın Haziran ayı öncesi yapılacak plana erken geçildi. A K P seçim öncesi yapacağı geçici rahatlama planını erkene almak zorunda kaldı. Oysa düşürdük diye övündükleri döviz hala çok yüksek ve fiyatlara yansımış durumda. Bu son hamleyle iktidara güven iyice kayboldu. Her şey bir yıl içinde olacak. Bir detay önemli. Faizde tutulan T L'ye verilecek dolar kazancının farkı altı ayda bir yapılacak. Yani paranız dolar karşısında erirse altı ay sonra hazine farkın yarısını yatıracak. Kalan kısmı da bir sonraki altı ayın sonunda ödeyecek. Bunun anlamı şudur. Erdoğan tamamen önümüzdeki yılın son aylarına göre seçim planı yapıyor. Dolar kuru nedeniyle T L'de tutulan paralara ödeyeceği farkı, örtülü faizi bir yıla yayıyor. Bu bir yıl içinde her şey olacak. Hazine bu paraları basmak zorunda kalacak. Para basımının neden olacağı hiperenflasyon seçim sonrasına bırakılmak isteniyor. Kamu bankalarından döviz satıldı mı? Dün Deva Partisi lideri Ali Babacan, Erdoğan'ın açıklamasıyla döviz düştü dedirtmek için kamu bankalarından yüksek miktarda döviz satılmış olabileceği iddiasında bulundu. Bu çok vahim bir iddia. Babacan yakın olduğu bankacılık çevresinden bu duyumu aldığını söylüyor. Merkez Bankası rezervlerini eksiye düşüren iktidar, kamu bankalarından da zarara neden olacak şekilde döviz bozduruyorsa, yani doların ateşini halkın bankalarının piyasaya müdahalesiyle söndürmeye çalışıyorsa, çok karanlık bir tablo ortaya çıkacaktır. Kamu bankaları yapıları itibariyle batmaz. Finansal olarak batsa bile hazine para basıp aktararak kamu bankalarını ayakta tutar. Benim gördüğüm, iktidar milletin alın teri vergileriyle oluşan hazineyi ucube ekonomik fiyaskolarının garantörü haline getirmiş. Halkın ortak kasasına bu kadar elin girmesi o kasanın da dibinin geleceğinin işareti. Yani sarayın ekonomi anlayışında tercihleri değişmedi. Zengine kazanma garantili faiz ve bankacılık sisteminin kârı devam ediyor.
Fakir ne mi olacak? Ne diyor sarayın atadığı Diyanet İşleri Başkanı? Fakirler çok şanslı. Onlar Peygamber Efendimiz'e komşu olacaklar. Tuncay Mollaveisoğlu.